Darıbeka'ya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. AK Parti Muğla Milletvekili bir çocuk annesi Yelda Erol Gökcan'ın eşi olan ve Muğla'daki ilk sürücü kursunun işletmeciliği ile Şah Gazetesi'nin kurucusu altmış yaşındaki Süleyman Şah Gökcan yakalandığı koronavirüs hastalığı nedeniyle yaşamını yitirdi. Yaklaşık bir hafta önce Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan ve müdahalelere rağmen kurtarılamayan iş insanı Gökcan'ın ölümü kentte üzüntü yarattı. Milletvekili Yelda Erol Gökcan'ın eşinin ölümünü "Can yoldaşımı kaybettik" başlığıyla yaptığı paylaşım ile duyurdu. Can yoldaşım, hayat arkadaşım, kaderim, oğlum Süleyman Şah'ın babası, güzel insan Muğla'nın Şah babasını kaybettik. Rabbim mekanını cennet eylesin. Güzel insanlar güzel atlara binip gittiler. Seni en güzel hatıraların daima gülen yüzünle hatırlayacağız. Ruhun şad olsun dedi. Süleyman Şah Gökcan'ın cenazesi pazartesi Muğla Merkez Yeni Mezarlığa defnedilecek.